Arkadaşlar merhabalar. Web Gündem kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerle beraberiz. Bu videomda sizlere Windows Video düzenleyicide resim slideshow nasıl yapılır bunu göstereceğim. Hemen videomuza geçebilirim. Programımızı açtık. Yeni video projesi dedik arkadaşlar. Daha sonra içeriye slideshow yapacağım resimlerimi ekleyeceğim. Şuradan geldim. Resimlerimi seçiyorum. Tamam. 9 tane resim seçtim ve attım. Evet, tamamını şöyle getirelim ve alanımıza, hikaye alanımıza bırakalım. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi her birine 3 saniye verdi. Tamam. Sorun değil. Versin. Daha sonra uzatabilirsiniz. Hiç önemli değil. Süreyi şu şekilde uzatabilirsiniz. Geldim tıkladım ya 3 saniyeyi 5'e çıkartabilirsiniz. Şöyle hepsini seçtim. Süreye tıkladım ve hepsini aynı anda 5 saniyeye çıkardım gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şu hepsini seçmiştik ya, onları bir kaldıralım. Resmimi seçtim ve metin ekleyelim. Oynatalım. Evet. Bitti diyelim. Şimdi arkadaşlar bunlara hareket vereceğiz. Önce birinci resmimi seçtim. Hareket dedim. Buradan işte ortadan uzaklaştır. Misal. Oynatayım. Gördüğünüz gibi uzaklaştırma efekti ya da ortaya yakınlaştır gibi ya da sağdan sola doğru kaysın. Şimdi bu resme göre biz ayarlarını verelim. Bu resimde bir derinlik olduğu için biz şöyle bize doğru yaklaşsın arkadaşlar. Ortaya doğru yaklaştırırsak güzel gözükecektir. Evet. Bitti dedim. İkinci resmin üstüne geldim ve tıkladım. Bunu arkadaşlar gördüğünüz gibi resim alana sığmamış. Bu resmi biraz büyütelim. Resmin üstüne geldim. Sağ tıkladım. Yeniden boyutlandır diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar resmi sığdırmış oldum. Bunda aynı başka bak mesela bunda da aynı sorun var. Geldim resmin üstüne bir kez tıkladım. Sağ klik, yeniden boyutlandır. Siyah çubukları kaldır diyorsunuz. Evet, ikinci resmime de geldim arkadaşlar. Hareketlendireceğiz. Şimdi bunu da sola doğru kaydıralım mı? Tamam. Evet arkadaşlar, bütün resimlere hareketlendirmeleri verdim. Ardından bir de arka plan müziği ekleyelim ve nasıl olduğunu görelim.
Evet arkadaşlar, Windows 10 video düzenleyicide resim slideshow nasıl yapılır sizlere bunu göstermiş oldum. Bir sonraki videoda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın, Allah'a emanet olun. Kanalımıza da abone olmayı unutmayın lütfen.